Yavaş yavaş buraya bakarak çekin.
Sen kendini emniyete al kendini.
Tamam, o emniyette.
Yavaş yavaş yavaş, dur dur dur. Boğazına geldi, dur. Yavaş.
Şimdi biz böyle tutarken sen başka bir işlem yapabilirsin ne yapacaksan.
Ya şimdi boğazını gevşetmek lazım. Arkadan o tarafa doğru sürmeye çalışıyorum ama.
Öyle düğüm at ki şey olmasın.
Dur dur dur. Dur az gevşek bırak.
Teke düğümü sen bilirsin, ben bilmem.
O şekilde bağlasa
Az daha bırak.
Beline bağla ya böyle beline.
Belinde bağlasalar çeker çıkartırlar.
Bülent.
O zaman boğazını boşaltırsa da belinde mi kalsın?
şimdi Dur. Sen biz böyle tutmuşken bir daha kaçma ya. Öbür ucunu veren belini bağla. Böyle kalsın. Kaçar bir daha. Tamam mı?
Aa, öbür ipi verelim mi?
Öbür ucunu verir misin abi?
Ver.
Al bu ipi al Mustafa abi.
Ha şurada da var. Aynen o şekilde. Ha şunu versin.
Al al.
Al abi al.
Bunun gergesini bırakmasınlar.
Tamam sen şunu al.
Tamam.
Ne yapacaksan abi bundan yap.
Ayaklarını bağla önden.
Ayaklardan
Kazık bağı yap, kazık bağı.
Ya,
Ayaklarına var ya.
Heh.
Kazık bağı yap. Çekelim.
Göğsün ayaklarının altından al abi bir. Bir oradan al. Sırtını yalnız sıkmasın ha çekince. Alttan baskı yapsın ama sırtını sıkmasın.
Sırtını mecbur sıkıyor abi.
Yok sıkmasın.
Yapacak başka bir şey yok.
Celal sen ha şu ortaya gelin.
O zaman şey olur hayvan ha.
Abi mesafe kısa bir şey olmaz. Birdenbire çekeceğiz abi.
Öyle mi?
Birdenbire yani bir 5-10 saniye
Yani aslında sizin çekmenizle o yeriyecek. Boğazını boşaldırıyorum dur.
Tamam boğazını boşaltır.
Dur.
Onu da oraya bağla.
Dur öyle yapıyorum.
He.
1, 2, 3 deyince çekeceksiniz. Ayrı ayrı yerlerde açarak çeksin.
Dur.
Açarak.
Dur, dur, dur.
Şu öbür tarafta.
Dur, bir dakika, bir dakika. Şu ipi bu tarafa alalım. Bu tarafa. Bu tarafa. Ha, ip değiştirin.
Geç o tarafa.
İp değiştirin. Şimdi geçiyi çekiyoruz, tamam mı?
Bu geçi mi?
He, biraz ayrı ayrı.
Şuraya geçirsin, şuraya şuraya.
Dur.
Evet.
Dur. Dur. Sen talimat ver.
Evet, çek hafiften.
Çek çek çek.
Yavaş yavaş çek.
Çek. Çek. Bak bir de buradan karşılasınlar ha. Çek çek çek.
Yavaş.
Çek.
Şunu iyi tut, şunu iyi tut.
Çek çek geliyor, çek geliyor, çek.
Çek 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 çek.
Çek geldi lan geldi, çek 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 çek.
Yavaş yavaş. Yavaş hayvanı zedelemeyin yavaş.
Onu böyle.
Tamam tamam öteki de geliyor tamam. Tamam Bülent.
Sahibi gelsin. Gel gel gel. Gel. Şunu gevşet gevşet bir şey yok hayvan nefes alsın dur.
Bülent. El salla abi.
Dur Bülent bekle sen.
Şöyle baksana. Benle sıfır alsana şöyle.
Bir dakika.
Ayşe sen
Zaten aşağısını alıyor, arkanı da alıyor.
Bırakma.
Ben seni buradan ta ayaklarına kadar görüyorum, ekrandan görüyorum ben seni.
Fotoğraf çekin değil mi?
Tamam şimdi arkadaş.
Dur abi.
Abi şunu bağla sırtına.
Tamam.
Ondan sonra da sen gel.
Yok yok. Kontrolü çekin, buna gerek yok. Kontrolü çekin siz.
Hangisi boştu?
Sen tut onu bir.
Hangisi boştu?
Onu da tut.
O zaman sen tut tut, elinle tut.
Elinle tut.
Abi şunla.
Ha, gel.
Dur bir dakika. Şurayı kurtaralım. Heh. Şimdi yavaş yavaş alıyoruz. Yavaş yavaş.
Dur.
Tamam kendi geliyor.
Dur.
Kendi geliyor.
Ben geleceğim. Ben geleceğim.
Biz tamam.
Ben geleceğim. Bırakın siz. Bırak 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 bırak.
Bırak. Bırak.
Gevşet.
Bırak.
Bırak.
Gevşet.
Mustafa bunu al sen.
Tamam peki.
Bunu al abi.
Peki.
Abi kafandan öbür tarafa.
Var var. Ha, tutar da çıkar ya.
Hafif gevşek bırak.
Bırak abi, az bırak, az bırak.
Bırak. Öyle kal.
Tamam böyle kal abi. Ha, ben abi şimdi ben görüyorum komple.
Çekmeyin.
Tamam.
Tamam çekme çekme.
Aa, geldi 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 geldi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çekmeyin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çekmeyin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam çekme çekme.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çekme. Gel.
Tamam.
Tamam.
Bir alkış.
Eline de sağlık.
Bravo.
Sağ ol kardeş. Geçmiş olsun, eline sağlık.
Vay vay. Şimdi çıkalım yukarıda bozalım. Burası çok uygun bir yer değil.
Ha, abi sen yukarı çık ya.
Şunları alın.
Sen yukarı. Tamam bunları biz alalım.
Bülent bakalım hocam.
Şu malzemeler aşağıda malzeme kalmadı. Şahin, abi şu ipi toplu gene ayağını önden alsana.
La bu dolaşacak da bunu bir...
Ya onu yukarı çıkardık.